Yıllıklar vardı. Onlar kapandı. Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi yeni kuruldu. Daha sonradan da adı Ziraat Fakültesi'ne döndü. Yani Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nden Ziraat Fakültesi'ne ismini değiştirdik. Daha önceden kurulsaydı daha iyi olurmuş. Ama sonuçta önceliklerden veya şey diyelim yani hani nasıl diyelim ihtiyaç olmadı belki de. Ama Ziraat Fakültesi'nin kuruluşunu yaptık. Biz de elimizden geldiği kadar gelişmesi için çalışmaya gayret ediyoruz. Şimdi
Dün gece 5'e kadar uyumadım ben. Bu gece 3'e kadar.
Burası distilasyon tesisi olarak yapılacak. 42 dönümlük bir arazi var burada. 22 dönümüne distilasyon tesisini inşa ediyoruz. Mayıs'ın 20'sinde inşaat bitmiş olacak. İnşaat bittikten sonra içerideki distilasyon tanklarımızın imalatı şu an başladı, devam ediyor. Onunla birlikte başka müştemilatlar da var. Şimdi
Bizde yerli arkadaşlar, daha önceki çalışmalarda bir yere kadar gelinmiş ama Kocaeli Büyükşehir öncülüğünde Gebze Teknik Üniversitesi termodinamiğini yapmıştır. Arşe makine ise yerli bir şekilde yapmıştır ve öz sermayedir. Ülkenin yüksek teknoloji için büyük katma değeri vardır. Sıcaklıkta süperkritiğe dönüşür karbondioksit. Çok iyi bir çözücüdür. Yeşil solvent de denir. Bu ürünün içerisindeki bütün etken maddeleri çözer. Çözdükten sonra biz bunu sürükleyici olarak kosolvent dediğimiz alkollerle birlikte.